Serinin yirmi birinci günü. Eğer hala Google Translate kullanıyorsan otuz iki dilde rakiplerinden en az üç kat daha iyi olan bu yapay zeka aracını henüz keşfetmemişsin demektir. Haydi hemen göz atalım. Bugüne kadar yapılan çeviriler genelde kelime bazlı olduğu için anlam kayıpları olabiliyordu. Ama göstereceğim bu yapay zeka aracı metni bir bütün olarak algılıyor ve en akıcı, en doğal çeviriyi yapıyor. En güzel kısmı tamamen ücretsiz. Tarayıcıdan açıklamadaki siteye gir. Anında kullanmaya başlayabilirsin. P D F, Word belgelerini sürükleyip bırakman yeterli. Telefon uygulamasıyla çektiğin fotoğrafları veya ekran görüntüleri anında çevirip kullanabilirsin. Yapay zeka bu kadar gelişmişken hala yabancı dil öğrenmeye gerek var mı dersin? Serinin yirmi birinci gününde ücretsiz yapay zeka araçlarını tanıtmaya devam ediyorum ve on bin yapay zeka meraklısı arıyorum. Takipte kalın.